Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Race Clicker oynayacağız. O zaman oyunumuza geçelim. Ben sizin için biraz da olsa kastım A F K'ya koyacağım. A F K'de kendisi gider zaten. A F K'de arkadaşlar kendisi gidiyor. Siz bunun yani ee, arkadaşlar konuşamadım, özür dilerim. Siz bunu hızlı hızlı oynayabilirsiniz. Aranızda görüşenler de tabii ki olur. Arkadaşlar çok hepinize çok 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 ama teşekkür ediyorum. Sebebi ise arkadaşlar, siz bizi otuz iki abonelik büyük bir kanal yaptınız. İnanıyorum ki biz yakında kırk elli abone olacağız. Ve o zamanlar çok mutlu olacağım ben. Arkadaşlar zaman geçtikçe bin abone olacağız. Daha da fazlası olacağız. Ama şimdilik otuz iki aboneyiz. Zaman geçti çünkü ben kanal daha yeni açtım. Kanal bir aylık falan kanal. Ama ona rağmen arkadaşlar çok güzel gidiyoruz. M V P Davet kanalını da takip etmeyi unutmayın. Buradan kardeşim sana sesleniyorum. Çok iyi bir kanalsın. beş yüz abone olduğunda yüzünle video çekeceğini söylemiştim. beş yüz, beş yüz üç abone oldun. Bugün çekecek söz vermişti bana. Benim arkadaşım söyledi bana çekeceğini. Arkadaşlar zaten de çekseniz. Oo, elli dört winsimiz oldu. Yuhu. Arkadaşlar yetmiş beş winsimiz olunca bir tane pet açacağız. Harika harika ötesi. Bakalım petlerimizin gücüne sekiz yüz yirmi falan. Ha yüz yetmiş beş bin değil mi ya? Ben yetmiş beş zannettim de. Pardon arkadaşlar, özür dilerim. Arkadaşlar ben eski hesabımda oynarken bu oyunu bayağı bir gelişmiştim. Daha doğrusu eski telefonda oynarken bayağı bir gelişmiştim. yetmiş beş binlik petlerden açmıştım. Rekor kırmıştım. Öyle de çok güzel gidiyordu yani arkadaşlar, ben seviyorum bu oyunu oynamayı. Çok eğlence geberdik. Neyse arkadaşlar. Kaç winsimiz var? yirmi beş winslerden açalım. üç tane yetiyor. üç yumurta açma Robux. Neyse altı bırakalım, kendisi atsın. Güzel bir pet çıksa veya çıkmasa da craftlayacağız zaten. Hmm. Hadi bakalım. dokuz tane. Tamam. Ego beş diyorum. En iyiler şu anda bunlar. Tamam arkadaşlar. Klik zamanıymış. Hemen klik klik klik. Klikleyemiyorum. Klikliyorum. Evet, klikleniyor. Arkadaşlar haftalardır video atmıyorum. Özür dilerim. Gerçekten ödevlerim bayağı bir fazlaydı. Ders çalışıyordum. Vakitim olmuyordu. Ama bugün sizlere video attım. Tamam. O zaman harika. Yarışalım. Tamam.
Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. iki nokta altmış sekiz skorumuz. Skor burada iki yüz yetmiş iki. Yanında daveyle göstermeye çalışıyorum size. Arkadaşlar siz Race Clicker'da bu şeyi bitirdiniz mi şuradaki, ee, nasıl söyleyeyim size? yüz K bitirdiniz mi? Yani bir tur bitirdiniz mi? Bu ben bitirmiştim. Yani artık o zamanlar iki üç dört tur bitiriyordum ben ama yeni şeye geçsin de tabii ki de en baştan başladım ama biraz oynamıştım ben bu oyunu. Oyun çok eğlenceli. Tavsiye ederim. Kesinlikle oynayın. Ben oynar, oynarken bayağı bir eğleniyorum arkadaşlar. Yani sizin de oynamanızı ben tavsiye ederim. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir şey diyeceğim. Günün sorusu. Arkadaşlar siz hiç arkadaş, arkadaşınızla yarış yaptığınızda onu kazandınız mı? E madem yarış yapıyoruz, günün sorusu da böyle bir şey olsun. Aklıma geldi yani. Aklıma bu geldi. Daha güzel gelse daha güzelini söyleyeceğim. Şu anda bir şeye bakacağım buradan. Ah. Ay. Lan bu neydi? Sıralamada kaçıncı yerdeyim? Yani şöyle daveyle göstereyim bakın şuradan. Adamlar bayağı bir gelişmiş. O iki milyon iki speed'in Rebirth'i kırk, Wins'i yirmi bir milyar, high score'u iki nokta iki. Tamam, öldük, geberdik. Arkadaş, arkadaşlar şimdi ben bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Ve şimdi yarışa kaldığımız yerden hayda be. Oh. Uçalım. Bir elli olsun daha da pet açacağım arkadaşlar. Oyunda eğer kod bulabilirsem size söyleyeceğim kodları. Yani ben bir defasında bulmuştum ama sanırım o kodların tarihi geçmiş. Çünkü arkadaşlar bu oyuna fazlasıyla fazlasıyla ama fazlasıyla güncelleme geliyor. Yakında başka bir oyun da çekeceğim. Yani söyleyeyim size. elli beş oldu. İki tane açabilir miyiz? Evet. Ee, yirmi beş, yirmi beş, elli, yetmiş beş olsun, üç tane açacağım. Bunu craft yapmak istiyorum. Tekrardan güçlensin pet. Hmm, en güçlüsü şu ortada duran. Değil mi?
Bir dakika söyleyeceğim ben güçlü hangisi. sekiz yirmi var ya bak şu. Bu. O. Nereye koşuyoruz? Ha. Hemen efendim koşuyoruz. Uçacaksın. Uçacaksın diyoruz ama biz koşuyoruz. Biraz mantık katkısı var. Ama neyse yolumuza devam. Arkadaşlar ben bu oyunu bayağı bir Türk YouTuber çekiyor. Mesela söyleyeyim size Roblox T V, Harika Panda da çekmişti. Nico. Ben izlediğimde onlar da onlar bayağı bir geçmişti. Harika Panda aranızdan bayağı bir kişi tanıyacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar o bayağı bir Robux harcıyor. Her videosunda Robux harcıyor. Abimiz bizi kıyıyor. Abimiz bizim için paraları kıyıyor. Robux'ları harcıyor. Büyük yürekli abimiz bizim arkadaşlar. Harika Panda izleyenler vardır belki bizim takipçilerin arasında. Öldük. Geberdik gittik. Neyse arkadaşlar. Pet açacağım da. İki tane biriktim daha açacağım çünkü yetmiş üç. İki tane biriktim sonra geleceğim buraya açacağım. A F K'ni kapatacağım. Kendim kuştum zaten. Hadi hadi abicim seni bekleyemeyeceğiz. Bu arada arkadaşlar ıı, aramızda Robux olan arkadaşlarımız varsa shop'a gidip bakın şurada shop yazıyor şu yerde. Oraya gidip Robux şeyler alıp oyunda daha hızlı gelişebilirsiniz. Evet. Hemen gelişiyoruz. Hmm. iki sekiz. High skorumuz yenilenecek. üç kalsa. Evet be. High skorumuz yenilendi arkadaşlar. Hoş. Hoş Memati. Hemen. Anam arkadaşlar anam. Memati'yi görüyorsunuz şu an. Şu ortadaki en güçlü petimiz. Bence auto click kev yazıyor. Roblox'la aslında şurada çarkı çevirseniz. Aga biz çarkı çevirmedik. Onu çevirelim. Bir dahaki tura çeviririz arkadaşlar. Unutmuşuz, çevirmemişiz. Neyse. Ama benim tavsiyem çok kadar da benim petlerimi açmayacağım arkadaşlar. Fikrimi değiştirdim. Çünkü eğer bu ne kadar üyesiniz çok olursa o kadar da bir vuruşta ben şu anda az önce iki alıyordum. Bu, bu turda dört dört. Yani iki. Eğer benim bir milyon olsa on, on, on beş, yirmi, otuz, kırk, elli, yüz, iki yüz falan geliyor tek vuruşta. Yani çok önemli bu vinsler. Hem pete yarıyor hem de klikinize yarıyor sizin. Söyleyeyim de demeyin yani arkadaşlar. Söylemedi söylemeyin demeyin.
Anam. Anam daha yüzlük yere geliyor. Bakın şuradaki bizim. Adamlar kaç tur atıp gidiyor. Bakın bakın bak geliyor. En yine geçecek şurada. Lan geçme geçme yorulma. Aha geldi yine de tur farkı atıyor adam bize. Biz bunu yedirmeyiz zamanla. Biz bunu zamanla gelişeceğiz. Bu adama haddini bildireceğiz aga. Bu karakterin adı Memati ise bu karakter ona haddini bildirir ve Memati kazanır ulan. Memati'ye güvenenler videoya like atsın. Bu arada arkadaşlar iki like gelirse bu videonun devamı gelecek. Arkadaşlar ben bir şey sayesinde Mobizen'i yok ettim. Artık görünmüyor Mobizen. O yüzden de ihtiyaç duymadım Mobizen'in görünmesini. Zaten ekranda kötü çıkıyordu Mobizen. Ama biz Mobizen'siz daha güzel olacak. Neyse. Hı hı. Tur bitti. Abi beş K'lık eve geldik şu anda. Buradaydık, beş K'lık eve geldik. Zaten yok biz görünüyordu. Açacağım. Tıkladım. Bakalım ne çıkacak. İki katı çıktı ya. Ben ne yapayım? Ne çıkmış? Şeyden bildiğim gelen bilmedim ne çıktı arkadaşlar. Son kez petlerimizi açalım. Bir dakika. Klik falan değil, pet açacağım ben aga. Ben senden değil, sana param yetmiyor. Ben yürekleyip sana da açabilirim. Ankamı çıktı. Hadi bir tane de Ankamı çıkart ne olur. Ankamı çıksa Ankamıları e, craftlayacağız. Neyse arkadaşlar. Common çıktı. Craftlayabileceğiz. Lan dur. Bir dakika. Common'ları craft alıyorum. Ve bir tane daha çıktı. Evet besliyormuş. Olmuşsunuz. Multi bu da craftlanmış. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Hoşçakalın, bay bay. Yeni videolarda görüşmek üzere dileğiyle. Bizim bir sözümüz vardı. Görüşürüz.